Kanalıma hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu'm. Sizin için yapıyorum haftalık burcunuzu. Sevgili İkizler Burcu, hayatın değişmeye başladı. Kazanma kartını verdi. En büyük kartlardan birini verdi. İş yerinde, kariyerinde patronluk geldi. Zirveye tırmanışların çok güzel. Şu haftalarda daha iyi olacak. Allah'ın izniyle tabii ki. Yay burcundan kazanma kartını verdi. En büyük kartını verdi. Araba alabilirsin, ev alabilirsin. Yani bütün ne dilediysen olacak. Tatile gidebilirsin doğduğun büyüdüğün yere. Sırtına yüklendiğin problemler vardı iş yerinde, kariyerinde. Onları da noktayı koydun, çok güzel. Para akışında başarı gelmeye başladı. Aşırı olacak Allah'ın izniyle. Ama sırtına yüklendiğin biraz problemler vardı iş yerinde, kariyerinde. Evlilik de olsun sevgili arkadaşlarım. Onları da noktayı koyacaksın, çok güzel olacak. Sana da esmalardan sevgili kardeşlerim. Ya Mukaddim, Ya Habir. Bunu veriyorum sevgili İkizler Burcu'm, sizin için de en iyileri yapıyorum. Sizin için yaptım. yirmi bir sefer söyler, söyleyiniz arkadaşlar. yedi sefer. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu'm.